Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi lavaboyu üzerine oturttuk. Sağlam da oldu. İngiliz anahtarıyla o bir tane vidaya sıktık ama kapak yamuk durdu. O kapağı düzelteceğiz. Nasıl ayarlayacağız kapağın yüksekliğini? Şimdi şunu, alttaki vidayı diyelim böyle sola doğru çevirelim bakalım. Ne olacak? Yükseldi mi? Hiç. Dikkat. Bunu sola doğru çevirip alttakini sağa doğru çevirecekmişiz demek ki. Deneme yanılma <laughs> yöntemiyle bulabilirsiniz. Şimdi bakalım nasıl oldu? Much better than, better than before. <laughs>
<laughs>
Evet bak daha iyi oldu, görüyor musun?
Hı, yükseldi.
Şimdi birazcık daha altı sağ tarafa doğru çevirelim. Biraz daha üstü de sola, evet.
Üstü de sola. Hı hı. Daha da yükseldi. Süper.
Nasıl oldu? Bence bence dengede yani.
Şahane. Çok çok iyi.
Ha?
Çok iyi.
İyi mi?
Evet.
Tamam oldu.
Tam eşit oldu, şahane.
Arkadaşlar bakın.
Kapak ayarı da bu şekilde yapılıyor.
Evet.
Bu da çok önemli bir konu.
Şimdi silikonlamayı anlatacağız.
Hı.